Dini kullanan, dini referansları, dini kelimeleri, siyaset e, metodolojisinin içinde kullanan siyasi partilerin kimi İstanbul Sözleşmesi'ni geri getirmek istiyor. Ama dinle ilgili siyasetle suçlanan bir partide İstanbul Sözleşmesi denen yapının gelmesine itiraz ediyor. Ama bunlar aynı aynı masada bir sistemi kurtarmak için buluşuyor. Hani bu ne yaman çelişki hocam? Hani yazar, şair diyor ya, yaprak dökümüz döker bir yanımız, bir yanımız bahar bahçe. Çok yaman çelişki değil mi hocam?
Şimdi ben tabii ondan önce özellikle şöyle düşünüyorum. Yani İstanbul Sözleşmesi dine göre hazırlanmış bir sözleşme olmadığı gibi din üzerinden kurumsal olarak karşı çıkılmasını da doğru bulmuyorum. Çünkü devletler arası bir sözleşme, ee, Avrupa Konseyi'nin desteklediği e, ve dolayısıyla imza atan devletleri bağlayan bir sözleşme. Sözleşmenin ilkeleri üzerinden de bence çok farklı tartışmalara yol açıyorlar. E, temel açık olan ilkeleri var. Bir de içerdiği, muhteva itibariyle içerdiği bazı şeyler var. Ka- insanlarda da kaygı oluşturan nedenler var. Evet. Şimdi ana ilke nedir? Kadına yönelik şiddetin ve aile içi şiddetin önlenmesi. İki, şiddet mağdurlarının korunması. Üç, şiddeti uygulayanların cezalandırılması.
Ha, çok tarihi bir konu. Hocam bir emsal var. Eşine karşı şiddet uygulayan erkeğin camiden, mescitten dışarı çıkarılması, kovulması veya kınanmasına ilişkin tarihimizde, İslam tarihinde böyle bir örnek var mıdır?
Ne yazık ki yok, olmadığı gibi tersine biz kadını erkeğin merhametine teslim edilen bir varlık olarak görüyoruz. Bu yanlıştır. Elbette kadının da merhamete ihtiyacı var ama erkeğin de merhamete ihtiyacı var. Yani zayıf olan, muhtaç olan erkek olsun, kadın olsun bir merhamete ihtiyacı var.
Amin.
Ama Biz geleneğimizde kadın egemenliği oluşturduğumuz, erkek egemenliği oluşturduğumuz için bu egemenliğe halel getirecek her şeyi dine aykırı kabul ediyor ve reddediyoruz. Oysa temelde böyle bir şey yok. Yani kadına şiddeti önleyen bir ilke nasıl reddedilebilir? Şiddet mağdurlarının korunmasını isteyen bir ilke nasıl reddedilebilir?
Yani mazlumun yanında zalime karşı olma ilkesi reelken
Şimdi, şimdi, şimdi düşün, esas burada ben şöyle bir anlayışın hakim olduğunu düşünüyorum. Yani biz erkek egemenliğine inandığımız için, kadın üzerinde erkeğin haklarının olduğuna inandığımız için buna halel getirecek bir sözleşme olduğu için karşı çıkıyoruz. Kusura bakmasınlar. Birincisi bu. Yoksa muhtevası tartışılabilir. Tabii kaygılar da olabilir. Şimdi cinsiyet eşitliğinden söz ediliyor da kardeşim cinsiyet eşitliğinin yani redle veya devlet eliyle bunun reddedilmesi veya tesis edilmesi doğru mudur?
kabul edilmiş.
Yani eğer din üzerinden konuşacaksak bu ahlak üzerinden, hukuk üzerinden, adalet üzerinden konuşulur. Yok, siyasi olarak konuşulacaksa, uluslararası sözleşme olarak konuşulacaksa biz oradaki ilkelere bakarız. Efendim bizim gençlerimiz cinsiyet değiştiriyor. Ya bu sözleşme olduğu için mi değiştiriyor?
Yok. Popüler kültür öyle bir yapı yaptık.
Popüler kültür bu. Peki bu kültüre karşı yasaklarla mı direneceksiniz?
Ne yaptık? Ne yaptık? Hocam affına sığınırım ben.
Bunun için, bunu sorduğunuz için de teşekkür ediyorum.
Yani şöyle bir şey bak.
Evet.
Yani değerli izleyicilerden özür diliyorum. Çocuk pornosunda Türkiye dünya ortalamasında belli bir düzeyde. Ya kurban olduğum hocam, bir camide cuma hutbesinde ey cemaat, çocuk pornosu izlemede dünya sıralamasında varız. Cemaatinizin içinden de izleyenler var. Aklınızı başınıza alın.
Evet.
Dergaha gelmeyin bile diyemedik ya. Yani enteresan bir iş yani.
Ya çok doğru bakın. Kadını dövmeyi bir hak gören anlayış bu tür ilkelere karşı çıkmayı din üzerinden yapıyor. Ya çağımız bilim çağıdır, öğrenim çağıdır, bilgi çağıdır. Kadının kendisini erkekten belki daha fazla geliştirebilme imkanına sahip olduğu bir çağdır. Kadını biz nasıl erkeğe mahkum ediyoruz hala?
Sebep nedir? Yani kadının ihtiyaç duyduğu, muhtaç olduğu bir dönemde Allah'ın, Kur'an'ın, Resul-i Ekrem'in veya ulemanın kadınlara karşı merhametli olmasını tavsiye etmeleri ya onlara haksızlık yapılmamasını istemeleri kadar ahlaki ve doğru bir şey var mıdır? Tabii ki söyleyecek. Ama bugün
Kurban olduğum hocam, yıllardır kademin söyleyemediği işleri söylüyor. Yani çok tarihi saptamalar yani.
evet, ben öyle düşünüyorum ve kesinlikle bu tartışmaları, bu tartışmaların
Yani. Şimdi değerli yönetmenim, süremiz ne kadar var? Evet, on dakikamız var.
bu tartışmaların din üzerinden yapılmasını doğru bulmuyorum.
Şimdi tamam. iki bin yirmi üç seçimi geliyor.
Ka- kadın kadın haklarını tanımayan bir anlayış, kadın haklarını tanımayan bir anlayış ne İslamidir, ne ahlakidir, ne de çağdaştır.